Teachable Machine'la yaptığımız makine öğrenmesi modellerini PictoBlox'ta kullanabiliyoruz. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Önce Google'dan Teachable Machine yazıyoruz. Arama motorunda yazdıktan sonra Teachable Machine sitesine giriyorum. Get Start diyorum. Buradan 3 farklı proje var. Image proje, ses proje, Image proje, Audio proje ve Pose projedir. Teachable Machine bunlar içinde Image proje ve Pose projeyi tanımlıyor. Image proje ile ilgili bir tane uygulama yapacağız. Standart Image modelini seçiyorum. Burada sınıflarımız var. Herkes tarafından bilinen taş, kağıt, makas sınıfını yapalım. Taş diyelim. Makas ve kağıt. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyorum. Şimdi taş sınıfına geldik. Webcam diyorum. Buradan webcam'i seçtim. Siteyi ziyaret ederken izin ver diyorum. Kamera kullanılıyor. Şuradan taşı tutuyorum. Hold record diyerek değiştiriyorum. Bu şekilde 200'e yakın resim aldım. Elimi çektiğim zaman da duruyor. Şimdi makasa gelelim. Webcam'i açtım. Hold'da elimi hareket ettiriyorum. Şöyle tersten de yapıyorum. Evet. Yaklaşık 200'e yakın resim seçtim. Kağıda gelelim. Seçtim burada. Hold diyorum. Sağa sola doğru çevirdim. Arkaya çevirdim. Bu şekilde hareketle farklı pozisyonlardaki resimleri aldım. Evet. İkinci kısım eğitimdir. Advanced kısmına tıkladığımızda epoch sayısı var. Kaç kere tekrar edecek bu işlem? Bunu verir. 50 kere tekrar edecek. Batch size aynı anda kaç tane görüntü alacak? 16 tane birden alıyor her seferinde. Bu da öğrenme değeridir. Genelde 0.100 binde 1 şeklinde geçmektedir. Model train diyorum. İsterseniz burada uploadlarla da elinizde farklı resimler, eğitim resimleri varsa onları da yükleyebilirsiniz. Ne kadar fazla resim olursa o kadar iyi olur.
Evet, epochların ilerlemesini görüyoruz buradan. Evet. Örnek uygulamasını yapabiliriz. Mesela kameraya tuttum. Taş. Elimi yaptım. Makas. Kağıt. Bu şekilde oluyor. Bunu export model olarak paylaşıma açabilirim. Upload my model olarak link olarak paylaşacağım. Upload my model diyorum. Şurada bir link geldi. Bunu copy dedim. Kopyaladıktan sonra PictoBlox'a geliyorum. PictoBlox'ta Blocks'lar kısmına geldim. Burada önce eklemem gerekli olan kütüphane var. Tıkladım. Machine Learning with Teachable Machine. Makine öğrenmesi. Teachable Machine'da makine öğrenmesi diye geçiyor. Buna tıkladım. Kütüphanelerde eklendiği zaman, kullanıldığı zaman şuradaki kredimizde düşüş oluyor. Onun için dikkatli bir şekilde kullanmanız gerekli. Krediniz bittiği zaman da cüzi miktarda para ödeyerek kredi alabiliyorsunuz. Model dediğiniz zaman Teachable Machine'ı açtığımız sayfaya geri dönüp yeni bir sayfa açmanızı sağlar. Load a Model, var olan bir modelimiz var. Onu eklemek için de Load a Model diyorum. Eklediğim modeli yapıştırdım. Image olduğunu söylüyorum. Load Model dediğim zaman şurada görebilirsiniz. Taş, makas ve kağıt şeklinde Teachable Machine'da kullandığım, oluşturduğum modeli buraya atmış oluyorum.